Merhaba arkadaşlar, Hatice'nin Atölyesi kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle haroşada denilen ters örgü tarif ediyorum arkadaşlar. Beraber öreceğiz. Önce ilmek atmakla başlıyorum. Ben ilmeği bu şekilde atıyorum arkadaşlar. Tek şişle de atabilirsiniz. Ben şu anda iki şişle atıyorum. İlk sırası örmesi çok zor oluyor tek şişle attığımızda. İlmeği işaret parmağıma dolayıp diğer ipi şişin içinden geçiriyorum arkadaşlar. Hem bir sıra örülmüş oluyor hem de ilmek atılmış oluyor şu anda. Aşağı yukarı yirmi ilmek atacağım. Bu gösterme amaçlı, öğretme amaçlı yani. Bu ilmek atmak ve bu ters örgü örgünün temelidir arkadaşlar. İlmek atmak, ters örgü ve düz örgü. Bunları öğrendikten sonra bütün modelleri, her şeyi yapabiliyoruz arkadaşlar. İşaret parmağıma doluyorum. Şişten bir tane ilmek alıp diğerini işaret parmağımdakini bırakıyorum. Hem bir sıra örülmüş oluyor hem de ilmek atılmış oluyor arkadaşlar. Şimdi ilk sıramıza başlıyoruz. İpi, e, ilmeği sağdan sola doğru geçiriyorum ve şişin başına doluyorum. Diğer soldaki şiştekini çıkarıyorum arkadaşlar. Sağdan sola doğru ilmeği geçiriyorum. Şişin başına doluyorum. Bir tane ilmek çıkarıyorum ve soldakini bırakıyorum arkadaşlar. Bu haroşa denilen ters örgüdür. Sırf bu ters örgüden de örgü örebilirsiniz. Çok da güzel duruyor yani. Yapacağınız modellerin arasında da lastik olarak da kol olarak da güzel duruyor. İpimiz sürekli önde olacak arkadaşlar. Sağdan sola doğru şişimizi geçiriyoruz. Başına doluyoruz ve ilmek alırken öbür gün öbür soldaki ilmeği bırakıyoruz arkadaşlar. İlmeğimizi çıkar, çıkarırken soldakini bırakıyoruz. İlk sıramızı örmüş oluyoruz şu anda arkadaşlar. İkinci sıramıza geçiyoruz. Arkasını da aynı şekilde öreceğim. Bu tamamen ters örgü e, videomuz arkadaşlar. İlk baş burası çok önemli. İlk başta aldığımız ilmek örmeden alıyoruz arkadaşlar. Örmeden alıyoruz. Sağdan sola doğru geçiriyoruz. Şişimizi başına dolayıp ilmeği çıkarırken diğerini bırakıyoruz. Her zaman örgümüzün ilk başındaki ilmeği örmeden alırız arkadaşlar ki kenarı muntazam düzgün dursun.
Örgüye yeni başlayanlar ve örgüyü öğrenmek isteyenler için hem ilmek atmayı hem de ters örgüyü göstermek istedim arkadaşlar. Benimle birlikte başlarsanız bu aşağı yukarı yirmi ilmek falan başladım ben bunu göstermek için. Aynı şekilde ya da ben hızlı yapıyorsam ağır çekimi alıp ya da durdurup yaparsanız ilmek atmayı ve ters örgüyü bu videoda öğrenmiş oluyorsunuz arkadaşlar. Tekrar ikinci sıramızı çıktık. O tersi oluyor. Örgümüzün bu tarafı yüzü. Yüzü yani şu ipimizin başladığı yer bu önü demek oluyor. Ön tarafı. İlk ilmeğimizi hep örmeden alıyoruz arkadaşlar. Örgümüzün burası ön tarafı. Burası daha muntazam ve düzgün duruyor. Diğer taraf arka taraf arkadaşlar. Yine aynı şekilde sağdan sola doğru şişimi geçiriyorum. Başına doluyorum ve ilmeği çıkartırken diğerini bırakıyorum arkadaşlar. Aynı bu benim yaptıklarımı tekrar ederseniz ters örgüyü örmüş olacaksınız. İlk başta örgünüz muntazam çıkmayabilir. İlmekler biri gevşek, biri sıkı olabilir ama yavaş yavaş ördükçe eliniz alışacaktır arkadaşlar. Üçüncü sıramız da bitti. Dördüncü sıramızdayız. Her zaman ilk ilmeğimizi örmeden alıyoruz. İpimiz ters örgüde her zaman önde olacak. Arkaya, arkaya dolanmayacak yani. Her zaman önde olacak arkadaşlar. Aynı şekilde ipimiz önde. İlmeğini sağdan sola doğru geçiriyoruz ve başına dolarken diğerini bırakıyoruz arkadaşlar.
Bu örgüm yeni başlayanlar için arkadaşlar. Daha yeni e, örgüyü ilerletmiş için ilerletmiş olanlar için de modellerim var. Kanalıma abone olursanız ve e, bildirimleri açarsanız arkadaşlar daha videoların devamı gelecek. Hemen haberdar olursunuz. Bu şekilde ters örgümüz. Çok da güzel, rengi de güzel, muntazam duruyor.